Herkese merhaba, ben Şaziment. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gitarınızı duvara asabilmeniz için bir gitar askısı yapacağım. E, makrome bir askı olacak bu. Umarım beğenirsiniz. Hadi yapmaya başlayalım.
Öncelikle iplerimi keserek başlıyorum. Ben yaklaşık üç yüz yetmiş santim civarında on adet ip kestim. Fakat bu ölçüm sizin gitarınızın uzunluğuna göre farklılık gösterebilir. yirmi santim uzunluğundaki dal parçama bütün iplerimi sabitliyorum. Bunun için kestiğim ipi ikiye katlıyorum. Katladığım yerden tutarak dal parçamın üzerinden atıp altına geçiriyorum. Daha sonra sarkan iplerimi oluşan halkanın içerisinden geçirip başlangıç düğümümü atıyorum. Siz eğer makrome yapmaya yeni başladıysanız temel makrome düğüm tekniklerini anlattığım videoma da bakabilirsiniz. Bu şekilde bütün iplerimi dal parçama sabitliyorum. Öncelikle kare düğüm atarak başlıyorum. Bunun için dört adet ip kullanıyorum. Ee, ortadaki iki ipimi sabit bırakıyorum. Soldaki ve sağdaki iplerle çalışıyorum. Soldaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendirip sağdaki ipi üzerine atıyorum. Daha sonra hepsinin altından geçirerek kare düğümün ilk aşamasını bitiriyorum. Daha sonra aynı işlemi sağdaki ipim için de gerçekleştiriyorum. Ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Daha sonra soldaki ipi üzerine atıp hepsinin altından geçiriyorum ve bu şekilde kare düğümümü tamamlamış oluyorum. Şimdi aynı işlemi bir sıra boyunca uyguluyorum. Sonra bir alt sıraya geçiyorum. İki kare düğümün arasındaki dört iple bir kare düğüm daha atıyorum. Bu şekilde de bir sıra boyunca aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Sonra bir alt sıraya geçiyorum. Yine ilk sırada yaptığım gibi bir sıra boyunca kare düğümlerimi atıyorum. Aslında bu şekilde bir örümcek modeli oluşturmuş oluyorum.
Şimdi ise e, sarma düğüm yapacağım. Bunun için en soldaki ipimi tam ortaya gelecek şekilde aşağı çapraz bir biçimde sabit tutuyorum. Daha sonra diğer ipimi alıp üzerinden atıp arasından geçiriyorum ve sarma düğümümü atıyorum. Her ipimi ikişer defa bu şekilde düğümleyerek sarma düğümlerimi oluşturuyorum. E, toplamda yirmi adet ipim var. Onun ikiye bölmüş oluyorum. Bu sabit tuttuğum ipime dokuz ipimi bu şekilde düğümlüyorum. Şimdi aynı işlemi en sağdaki ipim için gerçekleştiriyorum. Tam ortaya gelecek şekilde çapraz bir biçimde sabit tutuyorum. Daha sonra e, ipimi üzerinden atıp arasından geçirerek sarma düğümlerimi atıyorum. Yine her ipimi ikişer defa düğümlüyorum. En ortaya geldiğinde de bu iki ipimi birbirine düğümleyip birleştiriyorum. Şimdi ise e, sabit tuttuğum ipimi bırakmadan bu sefer e, sola doğru yine çapraz şekilde tutarak e, sarma düğümlerimi devam ettiriyorum. Aynı işlemi yine en ortadaki iple başlayıp sağ tarafa olacak şekilde de devam ettiriyorum. Şimdi ise yukarıda yaptığım işlemin aynısını uyguluyorum. Alt alta üç sıra olacak şekilde kare düğümlerimi atıyorum.
Şimdi ise en son attığım kare düğümden arasında yirmi beş santim mesafe bırakarak bir sıra boyunca kare düğümlerimi atıyorum. Bu sırayı tamamladıktan sonra da arasında yaklaşık otuz santim civarında bırakarak yine kare düğümleri atıyorum. Fakat bunları atarken yukarıdaki iki kare düğümün arasındaki dört ip olacak şekilde düğümlerimi atıyorum. Sonra en soldaki iki ip ve en sağdaki iki ipi ortada birleştirerek bir kare düğüm atıyorum. Daha sonra e, arasında yaklaşık on yedi on sekiz santim civarında bir mesafe bırakıp bütün iplerimi bir araya topluyorum. Daha sonra başka bir ip alıyorum ve gördüğünüz şekilde yukarıda bir halka olacak şekilde ikiye katlıyorum. Daha sonra bir ucuyla e, sıkı bir şekilde dolamaya başlıyorum. Siz bu dolama işlemini istediğiniz uzunluğa gelene kadar devam ettirebilirsiniz. Ben doladıktan sonra bu oluşan halkanın içerisinden ipi geçiriyorum. Daha sonra ipimin altta kalan kısmını iyice çekiyorum ve sabitliyorum bu şekilde. Bu aşamayı iyi yapmanız, iyice sıkmanız önemli sağlamlığı açısından. Daha sonra yukarıda kalan kısmı kesiyorum ve yine biraz aşağı doğru çekiyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Daha sonra gitarımı yerleştirdim ve bütün iplerimi gördüğünüz gibi çekiyorum. E, gitara tam oturmasını e, istediğim için bu şekilde sabitliyorum. E, daha sonra fazlalık olan iplerimi kesiyorum ve püsküllerimi açıyorum. Bu üç büküm bir ip olduğu için e, bu şekilde e, püsküllerimi açtım. İsterseniz bunu bir tarak yardımıyla tarayarak daha e, pürüzsüz bir püskül elde edebilirsiniz. Fakat ben bu formda kalmasını istediğim için bu şekilde bırakıyorum. Son olarak askı kısmını yapıyorum. Burada da üç büküm ipimi açarak e, onun tek katını kullandım. Bu şekilde dal parçama e, ipimi bağlayarak askı kısmını oluşturuyorum.
Evet, gitar askısının yapılışı bu şekildeydi. Ee, ben yaptığım her aşamada gitarımı ölçerek devam ettim. İplerimin üzerine gitarımı koydum. Düğümlerim nereye denk geliyor ee, ona bakarak devam ettim. Ben size ölçüleri söyledim, bıraktığım aralıkları da söyledim. Fakat e, bunlar tamamen değişkenlik de gösterebilir. E, size tavsiyem sizin de gitarınızı her seferinde ölçümleyerek devam etmeniz. Bu şekilde çok daha sağlıklı olacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.